Arkadaşlar Jackie ile kupa kasacağız arkadaşlar. Abone like atıp ka- e, kanalıma abone like atar mısınız? Güzel bir şekilde kupamızı kasacağız arkadaşlar. Efsane olacak. Kupamızı da kasmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Güzel bir şekilde hemen şöyle yapalım. Efsane bir şekilde kupamızı kasalım arkadaşlar. Ölmeden kupamızı kasıyoruz arkadaşlar hızlıca. Kastıktan sonra güzel bir şekilde kupamızı kasarız arkadaşlar. Ölmeden. Güzel bir şekilde şöyle yaparım, şöyle yaparım, şöyle yapacağız arkadaşlar. Güzel. Güzel bir şekilde hop ölmeden. Ah be, çok felaket oynuyorlar arkadaşlar. Çok felaket oynuyorlar. Maçı alırsak da çok iyi olacak arkadaşlar. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Maçımızı almamız lazım. Efsane bir şekilde. Maçımızı alırız arkadaşlar. Hemen winimizi aldıktan sonra da çok iyi olacak. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Güzel bir şekilde kupamızı kasmaya devam edelim. Hemen şöyle yapalım dostlar. Onlar bize gelmeleri lazım. Gelmiyorlar mı? Hemen şöyle yapalım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Hayda, öldük. Çok felaket oynuyor bu arkadaşlar. Tek hesaplaşmaya gireceğim. Tek hesaplaşmada oynayacağım. Birazcık buna seviye basabilirim. altı seviye yapayım da yedi bin beş yüz canı olsun. En azından tek hesaplaşmada rahat şekilde keseriz herkesi. Güzel bir şekilde kupamızı kasmaya devam edelim dostlar. Kastıktan sonra kupamızı kasarız arkadaşlar. Güzel bir şekilde kasmaya devam ediyoruz. Hızlıca kupamızı kasalım arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Güzel bir şekilde. Kastıktan sonra şöyle yapacağız arkadaşlar. Maçımızı da aldıktan sonra efsane olacak arkadaşlar. Ölmeden hemen şu yükleri de alırız güzel bir şekilde. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Hop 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 hızlıca yükleri topluyoruz arkadaşlar. Son vuruşta hemen şöyle yapalım. Hop, güzel bir şekilde alalım. Ölmeden kupamızı kasmaya devam ediyoruz dostlar. Hızlıca. Şöyle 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 ölecek arkadaşlar. Ah be. Ölecekti. Nasıl ölmedi bilmiyorum ama artı bir aldım güzel bir şekilde. Artı bir kupa aldım arkadaşlar. Güzel. Artı bir kupa aldık arkadaşlar. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Artı bir kupa alıp iyiydi bence artı bir kupa. Bayağı iyi arkadaşlar. Maçı da alacağız. Güzel bir şekilde aldıktan sonra şöyle yapıyoruz, şöyle yapıyoruz, şöyle yapıyoruz. Güzel bir şekilde kupamızı da alıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Hızlıca şöyle yapalım. Ah be. Kupamızı kasalım arkadaşlar. Efsane olacak. Eksi yedik yine. Jesse ile biraz zor değil. Jesse değil de bir takım arkadaşımı çe- çekersem iyi olabilir. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Kupamızı kasmaya devam edelim dostlar. Kimse gelmiyor. Çift hesaplaşmaya girelim. Kendimiz kasacağız arkadaşlar. Ölmeden güzel bir şekilde kupamızı kasalım arkadaşlar.
Arkadaşlar bana e, Brawl Stars'ta içerik olarak yorum yazar mısınız? Ne çekelim Brawl Stars'ta? Sıfırdan kasma kasalım mı? Onu düşünüyorum. Yapalım mı arkadaşlar? Size bağlı. Yani size soruyorum. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Sıfırdan kasma serisi yapalım mı arkadaşlar? İsterseniz yaparız arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım güzel bir şekilde. Hemen şöyle yaparız arkadaşlar. Güzel bir şekilde kupa kasmaya kasalım arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Güzel bir şekilde kupamızı kasmaya devam edelim arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Ölmeyelim. Sakın sakın sakın. Albayrak var. Bende yok mesela. Öldürmemiz lazım. Ah be. Güzel bir şekilde kupamızı kasmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Çok felaket oynuyor. Alırsak da çok iyi. Hemen şöyle yapalım. Güzel bir şekilde şöyle yapacağız arkadaşlar. Güzel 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 kupamızı da kasalım arkadaşlar. Efsane olacak. Hemen maçımızı da alırız. Aldıktan sonra hemen şöyle yapalım. O arkadaş ölecek. Hemen şöyle yapalım. Ölmedi. Kaçmam lazım. Başka çarem yok. Kaçtıktan sonra maçımızı da alırız arkadaşlar. Maçımızı aldıktan sonra da efsane olacak. Hepsi çok felaket de oluyor ya. Alamayız ki bunların hepsini. Çok felaket oynuyorlar. Harbiden öyle ya. Artı dört kupa aldım. En azından o iyi. dört kupa aldım. En azından iyi aldım arkadaşlar. Güzel bir şekilde kupamızı kasmaya devam ediyoruz dostlar. Kastıktan sonra daha kolay arkadaşlar. Kas, kasacağız güzel bir şekilde. Güzel bir şekilde maçımızı alacağız arkadaşlar. Efsane olacak. Güzel bir şekilde kupa kasmaya başlayalım arkadaşlar. Güzel bir şekilde hemen şöyle yapalım. Şöyle şöyle. Yaptıktan sonra maçımızı da alacağız arkadaşlar. Ölmeden kupamızı kasalım. Güzel bir şekilde kastıktan sonra da çok iyi kasıyoruz arkadaşlar. Ölmeden. Hemen şöyle yapalım. Hı hı. Kupamızı da kasalım arkadaşlar. Ölmeyeceğim bir şekilde. Kastıktan sonra da çok iyi. Hemen şöyle yapalım. Çok felaket oynuyorlar. Hayır hayır, ölmemesi, ölmemeleri lazım. Öldüler. Olmadı arkadaşlar. En azından iyi. Kupa kasabilirsek değiştirsem mi karakter acaba? Yok ya. Jessie'ye devam ya. Ama Jessie ile de oynanmıyor. Sürekli ölüyoruz, olmaz. Yani ölmek ölmek de sıkıntı yani. Niye ölelim ki mantıken? Şöyle yapalım arkadaşlar o zaman. Ee, hemen şöyle yapacağız arkadaşlar. Güzel bir şekilde maksimum seviye mi getirmeye kasmaya çalışalım mı? Bence kasmaya çalışalım arkadaşlar. Neyi kasacağız? Ee, hemen neydi bu ismi bunun? Şubat'a kadar aktifmiş. Hemen şöyle yapalım. Neymiş bunun ismi? Buz ışığı mıydı? Bir şeydi bunun ismi neydi? Bakayım. Evet, buz ışığı kasacağız arkadaşlar. Daha kolay, daha güçlü. Ölmeyiz en azından.
Hı, güzel bir şekilde kupamızı kasmaya devam edelim dostlar. Ölmeden. Güzel bir şekilde kupamızı kasarız arkadaşlar. Hemen oradan güzel bir şekilde karakterimizi de seçtik. Buz ışığı kasacağız, daha kolay. En azından ölmeyiz. Diğer türlü ölebiliyoruz. Buz ışığı güçlü. O yüzden. Nerf yemediği için her türlü yine alırız yani. Hop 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 iki bin dört yüz iki bin dört yüz vuruyor. Yani bu daha güçlü. Mantıken ölmeyiz. Kupamızı da kasarız rahat bir şekilde arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Hop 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 hop. Aldım herkesi güzel bir şekilde. Win'imizi aldık. Aldıktan sonra efsane olacak arkadaşlar. Maçımızı da alırız güzel bir şekilde. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Efsane bir şekilde. Hemen şöyle şöyle şöyle. Ah be, alamadık ama canları bayağı azaldı. Ben de olsam hepsini indireceğim. Dalma dalma. Dalma sakın sakın. Ölecek o da. O da ölecek. O arkadaş da ölecek zaten. Maçı alırsak efsane. Buz ışığı da çok iyi bir karakter. Harbiden iyi. Hemen şöyle yapalım. Hop. Şöyle yaptık mı? Öldü. Win'imizi de aldık. Hiper şarjımız da doldu. Evet. Güzel bir şekilde win'imizi de alıyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Güzel bir win alacağız. Harbiden çok iyi. Güzel bir şekilde hemen şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Kastıktan sonra da efsane olacak. Hadi bakalım arkadaşlar. Efsane bir şekilde kasacağız. Jackie ile çok iyi oynamıyordum. Buz ışığı daha iyi arkadaşlar. Buz ışığıyla bayağı oynayalım güzel bir şekilde. Kupamızı kasmaya devam edelim arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Güzel. Hemen şöyle yapacağız. Güzel bir şekilde. Hayır hayır, çekti beni de öldü o arkadaş. Nasıl öldüreceksin ki kardeşim beni? Öldüremez. Hemen en azından alırız. Güzel bir şekilde kaçmak lazım. Eksi yedik de o arkadaş öldü diye. Yoksa alırdık. Güzel bir şekilde kupamızı kasmaya devam ediyoruz dostlar. Kupamızı kasacağız. Güzel bir şekilde maçımızı da alacağız arkadaşlar. Ölmeden kupamızı kasarsak efsane olur. En azından şöyle yapacağız arkadaşlar. Güzel bir şekilde maçımızı alacağız. Hemen şöyle yaparız arkadaşlar. Efsane bir şekilde kupamızı kasmaya devam ederiz. En azından alırız. Güzel bir şekilde. Adam A F K bildiğin hemen geldi. Şimdi hemen kupamızı kasmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Maçımızı almaya devam edelim. Efsane bir şekilde kastıktan sonra ölmeden kasacağız arkadaşlar. Güzel bir şekilde ölmeyeceğiz. Güzel bir şekilde kupamızı kasmaya devam edelim. Hemen şöyle yapalım, şöyle yapalım, şöyle. Öldük, keşke ölmeseydik. Efsane bir şekilde alacağız. Güzel bir şekilde alacağız arkadaşlar.
Hemen şöyle yapacağız. Güzel bir şekilde kus kasacağız arkadaşlar. Güzel bir şekilde kasarız. Efsane bir şekilde kastıktan sonra ölmeyeceğiz. Güzel bir şekilde alırız arkadaşlar. Hop aldıktan sonra ah be ölmedi. Ölseydi iyi olabilirdi. Ölmedi arkadaşlar. En azından iyi oynadık. Buz ışığı güçlü. Karakter buz ışığı. Joker mi? Allah Allah. O karakter var mı? Bir tane hesap var hatırlıyorum. Acaba o hesap mı? Olabilir. Hemen şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Hiper şarjı dolmadı da. Dolsaydı hemen alırdık. Aldık zaten bu maçı. sekiz yükümüz var. Her türlü aldık. Hemen şöyle yapalım. Şöyle aldık o arkadaşı. Tamam. Canımız da bir dolsun arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Hop. Ka- kaçarım ki ben. Mantıken kaçmak daha mantıklı. Hayır, öldüm. Çok kötü oldu. Ah be. Ama yedi, yedi puan aldık. İyi. Güzel bir şekilde kupa kasıyoruz arkadaşlar. Kastıktan sonra şöyle yapacağız. Oo. Bayağı kişi istek atmış arkadaşlar bana. Ama listemi temizlerim. Öyle değil. Güzel bir şekilde kupamızı kasmaya devam edelim arkadaşlar. Kastıktan sonra şöyle yaparız. Çok felaket iyi oynuyorlar arkadaşlar. Maçı alırsak da çok iyi arkadaşlar. Efsane bir şekilde alacağız. Kasmaya devam edelim arkadaşlar. Ölmeden kupamızı kasalım arkadaşlar. Hemen hızlıca kasacağız. Hızlıca kupa kasacağız arkadaşlar. Ölmeden kastıktan sonra şöyle yapacağız. Kastıktan sonra şöyle yapacağız arkadaşlar. Win'imizi alacağız. Ölmeyeceğiz bir şekilde. Hemen şöyle şöyle şöyle. Ah be, alsaydık çok iyi olacaktı da alacağız arkadaşlar. Win de alacağız. Şey de alacağız. Haydi bakalım. Güzel bir şekilde alırız arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Win'imizi de alırız. Bu kadar güçlü değil bu karakter. Hemen şöyle yapalım. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Hop. O arkadaşı indireceğim. Kaçıyor. Kaçmakla anca kaçarsınız. Başka bir şey değil. Kaçarsınız arkadaşlar. Kaçıyorlar hep. Hep kaçıyorlar arkadaşlar. Hadi bakalım. Win'imizi alırsak efsane. Öldü arkadaş zaten, orada kalıp ölecek. Maçımızı da alacağız arkadaşlar. Efsane bir şekilde alırız. Güzel bir şekilde. Hadi bakalım, yükleri topla dostum. Niye toplamıyorsun yükleri? Sen toplamazsan ben toplayacağım. Alt tarafı yükleri alacağım dostum. Bu kadar basit. Yük almak bir şey değil. Hemen yüklerimizi alırız arkadaşlar. Efsane bir şekilde kupamızı kasmaya devam ediyoruz. Hemen şöyle yapalım. Ultimizi de atalım. Hop. Hemen şöyle yapalım. Ah be, canını azaltmıştım da. Ölmedi. Öldü, ölseydi efsane olacaktı da. Ölmedi. Güzel bir şekilde kupamızı kasmaya devam ediyoruz. İkinci olduk.
Üçüncü olmuşuz. Artı üç geldi. Güzel. Kupa kasmaya devam edelim. Kupa da kasacağız arkadaşlar. En azından güzel bir şekilde kupa da kasarız. Devam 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 ediyoruz arkadaşlar. En azından kasmaya devam ediyoruz dostlar. Kupamızı da kasalım. Efsane bir şekilde kastıktan sonra buz ışığı kasmaya devam ediyoruz. Çok güzel bir şekilde kasacağız arkadaşlar. Ölmeden kasacağız arkadaşlar. Efsane bir şekilde ölmeyeceğiz. Kupamızı da kasacağız arkadaşlar. Hızlıca kas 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 bakalım. Kas bakalım kas bakalım. Kastıktan sonra da efsane olacak arkadaşlar. Hemen şöyle yapacağız. Güzel bir şekilde. Hemen şey yapacağız arkadaşlar. Hemen şöyle yapacağız. Güzel bir şekilde maça da gireriz arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Güzel bir şekilde maçımıza girip aldıktan sonra efsane olacak ölmeden. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Hop. Hemen alalım maçı. Aldıktan sonra of, öldük. Ölmeseydik iyi olurdu arkadaşlar. Efsane bir şekilde kupamızda kasmış olacağız arkadaşlar ölmeden. Maçı alacağız bence ya. Sıkıntı yok. Bu maçı almamız lazım arkadaşlar. Alacağız arkadaşlar. Güzel bir win olacak. Harbiden güzel bir win olacak arkadaşlar. Efsane bir win olacak. Hemen şöyle yapalım. Güzel bir şekilde hop. Hemen güzel bir şekilde, hayır hayır hayır, çok felaket oynuyorlar. Hemen alırız alırız. Ah be, alamadık. Çok felaket oynuyorlar. Maçı alırsak efsane. Alacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Win'imizi de alırız. Güzel bir şekilde aldıktan sonra şöyle yapacağız arkadaşlar. Güzel bir şekilde kupamızı kasmaya devam. Devam ediyoruz arkadaşlar. Güzel bir şekilde hemen devam ediyoruz ölmeden. Hemen şöyle yapalım. Hadi bakayım. Ah be, ikinci olduk. En azından ikinci olduk arkadaşlar. yedi daha geldi. Güzel bir şekilde kupamızı kasıyoruz. Kastıktan sonra da çok iyi arkadaşlar. İyi. Güzel bir şekilde kastık arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Güzel. Bir tane daha atalım maç. Güzel. Devam devam. Bu arkadaşlar kim bilmiyorum ama abonelerim değil bunlar. Yok değil. İra, İraz, bu da yabancı birisine benziyor. Bu da kim ya? Bilmiyorum da. Tek hesaplaşmaya gir. Güzel bir şekilde maçımızı atıyoruz arkadaşlar. Güzel bir şekilde winimizi de alacağız. Efsane olacak. Hadi bakalım arkadaşlar. Hemen şöyle giriyoruz. Girecektik de girmeyelim. Şimdi arkadaşlar neler varmış dükkanda yine bakacağım.
Şu teklifler yenilenmemiş hala. Yenilense çok iyi olacaktı arkadaşlar. Yenilenmiyor. Bu teklif de çok pahalı. Böyle bir kredi de çok pahalı yani. Buna bu kadar para verilmez, mantıksız. Güzel bir şekilde kupamızı kasalım arkadaşlar. Bitti zaten. Arkadaşlar abone, like, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Like atın, yorum yapın. Yorumlarda size bir şey soracağım. Sıfırdan sıfırdan hesap açıp sıfırdan kasmaya başlayalım mı? İster misiniz böyle bir seri? İsterseniz yaparız arkadaşlar. Sıfırdan seri açıp sıfırdan kupa, sıfırdan karakter, her şey sıfırdan. En azından karakterim az arkadaşlar. En azından orada daha fazla olur. Mantıken düşünceniz nedir? Yorumlara yazın arkadaşlar. Yapalım mı yapmayalım mı? Görüşürüz, bay bay. Abone, like, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.